İzmir Büyükşehir Belediyesi Kültür Sanat Daire Başkanımız Sayın Sedat Kirt'i ben huzurlarınıza davet edeceğim. Kendisinin bir başka programı olduğu için aramızdan ayrılacak. Bu yüzden ilk ödülümüzde biraz aceleci olacağız, affınıza sığınarak. Efendim, STK dalında ödülünü almak üzere KİTVAK Başkanımız İklil Ulueren'i de ben sahneye davet ediyorum. Sayın Başkanım buyurun. İklil Hanım buyurun efendim, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım buyurun, siz takdim edin. İklil Hanım, bir iki cümle dilerseniz buradan sizden de alalım.
Belki de dünyadaki en güzel şeylerden biri verilen emeğin takdir edilmesi.
Hemen, hemen, hemen.
Bunun için jüriye, Homeros Ödülleri jürisine sonsuz teşekkür ediyorum. Bu ödülü şu anda burada olan değerli yönetim kurulu üyelerim Canan Özen ve Gülşener adına da alıyorum. KİTVAK uzun yıllardır bu kente sağlık alanında Genç KİTVAK'la, icra komitesiyle, mütevelli heyetiyle, yönetim kuruluyla ve tüm şu anda salonda da görüyorum değerli gönül dostlarıyla bu ödülü alıyor. Tek başına hiçbir şeyiz biz. Birlikte çok şeyiz. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, bir iki cümle de sizden alalım. Sizi daha sonra uğurlayacağız.
Hiç vaktinizi almayayım. Bu emeği geçen bu güzel gecedeki herkese ve bu ödül hak eden tüm misafirlerimize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Efendim, ülkemizde korkunç bir tehdit var. Çocuklarımıza, kadınlarımıza ve hayvanlara, can dostlarımıza korkunç bir tehdit var. Kadınlar baş tacımız, onun için ben İklil Hanım'a bu çiçeği hepimizin adına veriyorum.
Mehmet Kurt, çok değerli Mehmet Kurt, 30 yıllık dost, değerli dost, özel dost. İyi ki İzmir'desin, iyi ki bizlerlesin. Hep birlikte olalım. Sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben alayım mikrofonu, siz beraber fotoğrafınızı verin. Efendim ben de size o sırada KİTVAK'ı biraz tanıtayım. Kemik İliği Transplantasyon ve Onkoloji Merkezi Kurma ve Geliştirme Vakfı 1996 yılında lösemili çocuklara ve ailelerine maddi ve manevi destek vermek düşüncesiyle iyilik için yarışan bir avuç insanla kurulan KİTVAK, 28 yılda 4 büyük eseri topluma armağan etmiş köklü bir vakıftır. Efendim KİTVAK'la ilgili, hizmetleriyle ilgili www.kitvak.org adresinden de bilgi alabilirsiniz.